Bütün kadınlar size geliyor. Niye? Yılların sorusunu sormuştum abi ki. Of, o ne lan öyle? Hangi galaksidiniz hocam? Orion mu? Böyle bir garip, tövbe estağfurullah. Böyle.
No, Arabi.
Na efekt falan kullanmışsın, gözlerin büyümüş, uzaylı gibi duruyorsun. Hangi galaksi?
Turkish, no, Arabi.
Arap.
Yes.
We say that iç şarabı sik Arabı. It means that uh, drink wine and love Arabs.
Seni siksinler.
<laughs> Yarrak seni. Abi bir de İngilizce yapıyor bana. Oğlum uzaylı gibisin. Travesti falan mısın sen? Nedir bu?
Uzaylı olan da travesti mi oluyor?
Ya hiç uzaylı tanım tanımadım, bilmiyorum. Var mı onlarda böyle cinsel sapkınlık?
Benim nerem uzaylı?
Efendim?
Ne, nerem uzaylı ki?
Yani kafa şeklin çok bir garip yani. Gözler büyük, kafa ince uzun.
Gözler büyük olamaz.
Gözler küçük mü senin gözlerin? Ağzın kadar gözün var ya senin.
Resmime baksana yukarı.
Ben resmini geçtim. Canlı değil misin sen şu anda?
Evet, uzaydan geldim ben.
Sana bir, sana bir şey açayım. Dur bakayım, anlayacağım şimdi sen gerçek misin değil misin? Bekle.
WhatsApp'tan beni ara.
Bekle dur bekle. Dur bakayım gerçek misin değil misin anlayacağım şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve min şerri hasidin izâ hasad.
Hiç etki ediyor mu?
Allahu Ekber.
Etki ediyor mu?
Geliyor, geliyor.
Böyle bir böyle böyle bir yan,
Herhalde.
Bismillahirrahmanirrahim.
yanma falan oluyor mu? Yanma falan oluyor mu böyle?
Ne?
Yanma falan oluyor mu?
Yok.
Olmuyor. Dur na- nasıl deneyelim? Bir dakika çünkü iki tane yollanmış.
الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
قل أعوذ برب الناس ملك
Bunu niye koydun ki?
Hiçbir şey olmuyor mu harbiden? Yani?
الناس إله الناس.
Niye olsun ki?
Efendim?
Niye olsun ki?
Yani ne bileyim, cinlere karşı böyle dualar, ayetler inmiş de o yüzden hani belki işe yarar diye düşünmüştüm.
Ben, bence, bence cin, cin, cin miyim senin için ben?
Cin gibi kadınsın maşallah.
Sen hayatında güzel kadın görmemişsin. O yüzden zevkin körlenmiş.
Zevkim körlenmiş. Vay, doğru doğrudan hiç vallahi billahi ben ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Herhalde.
otuz yaşındayım, elim elime değmedi bir kadına.
Senin
He, vallahi değmedi yani.
cinsel misin?
Hayır canım, erkeğe de değmedi. Hayır yani kadınla heteroyum da yani bir kadınla pek ilişkim olmadı bu zamana kadar. Fırsat olmadı diyelim.
Nasıl otuz sene yaşadın ki fırsat olmadı?
İşte eller günahkar yani.
İnanan taşa dönsün.
İnanan taşa dönsün. Peki sen bana on üzerinden kaç puan verirsin bu tip mip hakkında hani?
Bu tipi derken sen tipi yarısını şeyle kapatmışsın. O ne? İsmi ne diyorsunuz?
Şapka. Şapka.
Onu çıkarsa, evet çıkaracaksın.
Hı.
Tipine kıymet vereceğim. Ondan olmaz ki.
Çıkarmam. Sen üstündekileri çıkarır mısın?
Ben üstümden değil, kafamdan, tip nereden bak.
Olsun canım. Bu da, bu da benim bir aksesuarım ya. Niye çıkarayım ya?
Bilmiyorum. Benim saçımı görmesine kıymet verebilirsin ki. Saçını göreyim sonra. Tamam, kel olsan da normal bir şeydi. Erkek kel demek.
Kelim lan kelim. Kelim ben. O yüzden şapka takıyorum.
Olsun.
Neden azarda takılıyorsun sen?
Anlamadım.
Neden azarda takılıyorsun diyorum. Celal'cim bu arada çok teşekkür ederim.
Yemin ederim Allah'ın dostum ilk kez bugün takılıyorum.
İlk kez bugün takılıyorsun. Celal, Celal'e, Celal isminde bir arkadaşıma teşekkür eder misin?
Hayatımda.
Buradan Celal'e çok teşekkür ediyorum der misin?
Celal?
Celal evet.
O kim?
Arkadaşım benim. Buradan Celal'e çok teşekkür ediyorum der misin?
Niye teşekkür edeyim ki ona?
Efendim?
Niye teşekkür edeyim ki ben ona?
Bir rica ettim ya. Küçük bir şey yani. Çok zor bir şey değil.
Olmaz.
Neden?
Nasıl neden?
Sen Türk değil misin? Sen ne yapıyorsun Türkiye'de? Ne işle meşgulsün?
Dansçıyım.
Evet, dansçısın. Ne, ne tür danslar ediyorsun? Folklor falan mı? At, at, atabarı efendim?
Gogo dans. Gogo dans.
Gogo dans. Ha ben atabarı falan ne bileyim işte çayda çıra. Go, go, gogo dansı. Nasıl oluyor ki gogo dansı? Ben hiç gogo dansı izlemedim şimdiye kadar.
Ha, tamam aşkım. Senin konuşmaya mevzun yok. Oradan gelip buradan çıkıyorsun. Buradan gelip oradan çıkıyorsun. Kendimizden konuşmaktansa Gogo danstan konuşuyorsun. Kusura bakma ben.
Ama senin mesleğin gogo dansı. Ay, trip attı bana. Allah Allah ya. Evet, komikmiş.
Sen meme mi o? Gö göt mü o? Ne o? Me göt. Göt o ya. Göt hala göt. Basur mu? Basur, basur gibi. Evet, basur. Geç amına kodumun çirkin memeli karısı. Ya herhalde meme ulan, açtırmaya çalıştık işte. Allah Allah.
Akşam bir yara.
Yarak mı? Ne oluyor lan? Ne biçim bir yere düştük biz? Her akşam bir yarak diye şarkı mı söyleniyor ya? O nasıl bir şey? <laughs> Allah Allah. Bir dakika, o şarkıyı bir daha okur musun? Ben çok yanlış anladım hikayeyi. Bir, bir daha bir söyle bakayım. Her akşam bir yarak. Evet.
Hayır, tepkisi çok iyiydi.
<laughs> Bir daha okusana bir onu.
<laughs> Ben diyorum ki niye insanlar geçiyor? Demek ki yerler diye çekiyor.
Ya ama ben bir de çok kötü bir şarkı yani. Kim böyle bir şarkıyı söyler ki? Her akşam bir yarak, altında iki taşak falan, böyle bir şarkı olur mu amına? Geçin geçin tamam. Geçsenize kızım.
Geçmeye çalışıyoruz.
Dur ben geçeyim, bekle. Of işte aradığım kadın. Sen. Sen. Sen değil, arkadaki duvardan bahsediyorum. Ne güzel rengin var, mavi, gök mavisi. Of. Öperim o duvarları ben. Perdeyle de çok uyumlu.
Tabii.
Beyaz ve mavinin dengesi. Hoş hoş bir ambiyans olmuş ama mor nedir?
Evet.
Çok alakasız bir koltuk rengi. İkinci el olarak satın mı aldınız?
En sevdiğim yok.
Hediye mi ettiler size?
Yok.
Duvarlar ni- Duvarlar mavi.
En sevdiğim.
Ama niye mavi peki?
Tamam, niye mavi hemen söyleyeyim.
Heh.
Ee, kiracı olduğum için o yüzden mavi boyatmadım hiç.
Evet.
Ev sahibim boyatmadı. Ee, morlarda mor çok severim. O yüzden koltuklarım mor.
Morları genelde böyle psikolojik e, rahatsızlığı olan insanlar severmiş.
Aa, al- alakası yok.
Gerçekten ne?
Ben psikolojik gayet düzgün bir insanım.
M- Mor. Aa, har- na- na- nasıl bu kanıya varabildin hani?
Evet.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum. Ben gayet normal bir insanım. O yüzden sıkıntı etmiyorum o mevzuyu.
Kaç yaşında kaç yaşındasın sen Zeynep?
otuz üç.
otuz üç yaşındasın, hiç göstermiyorsun. Ben bir yirmi bir falan diye düşündüm.
Teşekkürler.
Ne demek ki?
Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi beş yaşındayım.
Evet canım. Daha küçük.
yirmi beş dur- ben yirmi beş duruyor muyum sence?
Durmuyorsun.
Kaç?
Daha on sekiz yaşındasın.
on sekiz duruyorum.
Evet.
Sen on sekiz yaşında böyle sakallı kaç tane çocuk gördün ya?
Valla ben gördüm.
Ne gör? Ne bir dakika.
Tanıdıklarım var yani öyle.
Ne gördün bir anlatsana biraz. Sen de hikaye bol gibi dur.
<laughs> Ben de hikayeden bol ne var? Hikaye.
Anlatsana böyle en ilginç hikayeni bana.
En ilginç hikayem ne biliyor musun?
Ha.
Güneş gözlü. En ilginç hikayem o.
Sen embesil falan mısın?
Bir gün
Hani en ilginç hikayen bir tane gözlük olabilir mi ya?
ya nasıl?
Hı.
Biz bir gün arkadaşımla işe gidiyoruz.
Evet.
Hava böyle çok soğuk ve karanlık. Hani hava yağdı yağacak gibi bir şey.
Evet.
Arkadaşım yanımızdan araba geçiyor ve güneş gözlüğü takıyor adam. Ve arkadaşım diyor ki şey diyor. Zeynep diyor bak diyor bak şey adama bak bu havada güneş gözlüğü takmış. Adam da diyor ki geri geri bayağı adam gidiyor on metre kadar. Geri geri geliyor. Bak diyor benim gözüm ne aldı sen ne diyor konuşuyorsun böyle. Ben artık böyle koptum yani.
Ee, çok
Gözü adamın mosmor yani. O havada da güneş gözlüğü takınca bizim hani şeyin tuhafımıza gitti. Arkadaşımla benim.
Allah kolaylık versin kardeşim. Hayat zor. Biliyorum hani hayat pek iyi davranmamış sana.
Bence de. Bence de.
Al, İnşallah Rabbimden diliyorum. Allah yüzünü hep güldürür. Hani çünkü ota boka gülüyorsun belli.
Amin inşallah.
Allah çok zorlanmayacaktır o konuda. Güle güle. Evet. Bir, bir bekliyorum. iki tane çıktı.
Yine mi sen girdin lan?
Yeni mi ben? Konuşmadık ki lan biz hiç.
Lan bir deneyeyim dedim.
Ne demek lanlı konuşma? Dalayarak bana yine mi sen geldin lan diyor.
Siktir lan piç.
Amına kodumun kaşarları sizi.
Şimdi o.
İşte düzgün bir kadın. Bak iyi ailenin yetiştirdiği kadın çok belli oluyor. Böyle yüzünün yarısını gösteriyor.
Nerede?
Özgüvensiz oluyorlar genelde.
Yo, tamam da gösteriyorum. Keyfimin kahyası öyle istediği için üzülmüyorsun gösteriyorum.
Bir de keyfin, keyfinin kahyası öyle istediği için mi? <laughs> Ha, cümleye bak amına koyayım.
Allah
<laughs>
Buyurun benim.
Bir şey sorabilir miyim?
Bir şey mi dedin? Siz aşağıdasınız.
Amına koyayım.
Ben zirvedeyim.
Bir dakika kardeş. Arkadaş bir şey soracak. Sor birader.
Arkandaki fotoğrafa hayran kaldım.
Sen ibne misin lan?
Ar fotoğraf mıdır, tablo mudur? Senden hala ibne mi olur? Orospunun evladı. Siktir git fotoğraf.
Konuşmanın biraz böyle bir garip geldi bana da hani. Bugün ne çok Zeynep var ya. Merhaba.
Çın çın çın. Ç- Çınar mı ismin? Çın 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 çın. Farklı bir şey hatırlattı bana.
Sanki bir eşyayım ya. Sanki eşyayım, beni buradan atın. Bana ne dedi ya?
Merhaba.
Merhaba. İyi geceler. Ayşegül değil mi?
İyi İyi geceler.
Burun estetik falan mı? Çok güzel burnunuz var.
Değil, teşekkür ederim.
Vallahi hokka gibi maşallah. Küçücük burnunuz var ya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek, çok tatlı bir kadınsınız.
Teşekkür ederim efendim.
K- öpüyor musunuz? <laughs> Niye öpüyorsunuz? Durun ya.
Teşekkür ederim efendim dedim.
Ha efendim ben öpüyorum anladım. Ne oldu, niye bayram değil seyran değil Ayşegül beni niye öptü? Kaç yaşındasın Ayşegül?
yirmi bir yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
yirmi bir. Sence kaç yaşındayım?
Bence yirmi beş yirmi altı falan yaşındasın.
Ha, iyi, şapkayı takınca normalde yirmi dokuzum, altı Mayıs'ta otuz olacağım. Şapka takınca daha genç gösteriyorum belli.
Şimdi takınca öyle oldum diyorsun.
Aynen. Nerede yaşıyorsun peki Ayşegül?
Denizli'de yaşıyorum efendim.
Okuyor musunuz orada acaba?
Sen? Hayır. Afyonkarahisar Üniversitesi'nde okudum.
Hı hı.
Mezun oldum.
Hangi bölüm?
Denizli'de döndüm. Harita kadastro.
Harita kadastro. Mesleğiniz nedir peki?
Mesleğim şu an mezun işsiz.
Hı. Google Maps'ten artık Google, <laughs> Google, Google Maps'ten bakarsın artık haritalara.
Normalde teknikeri ünvanım.
Yani daha harita kadastro niye?
A- Aynen. Aynen öyle.
Ya oha yani harbiden uydudan dünya gözükebilirken hala neden harita kadastro diye bir bölüm var ki, çok saçma değil mi ya?
Ama şey o harita o harita değil.
Nasıl bir harita bu?
Yani özünde o haritada bizim işimiz o değil.
Niye?
Yani bizim işimiz bir işte inşaat yapılırken bir arazinin ölçümü yapılırken, bir yerin planlaması, imar planı yapılırken ki ölçümsel harita öyle söyleyeyim, kod koordinat.
Hı. Ha bir kod kod muhabbeti var aynen, çünkü o kod nedir? İşte birinin evinden başkasının yatak odası gözükmesin hikayesi değil mi?
Yok hayır ya.
Ha o değil mi?
Her nokta ya binaların köşe noktaları var. Atıyorum parseller var. Herkesin ayrı hani bu tarla takla meseleleri falan var ya.
Evet.
Aslında her alanın yani bu evin bir sınırı var. Bir tarlanın bir sınırı var. Herkesin bir kendi toprağı, kendi taşınmaz mülkü var ya. Haritacı aslında bunun sınırlarını daha çok belirleyen, o taşınmaz mülke bir bina inşa edileceği zaman o binanın işte kaç kat çıkabilir o alana göre gibi gibi muhabbetler.
Tamam yeter ya, yeter yeter tamam yeter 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 ama yani.
Yani aslında harita bildiğimiz haritayla alakalı bir harita değil yani anladın mı?
Tamam piri, piri reis olmayacaksın o kesin yani.
<laughs> Evet kesinlikle hayır.
Peki ne zamandır yalnızız Ayşegül?
Ne anlamda?
Yani sevgilin yok.
Var. <laughs>
Ne azarda işin ne senin ya?
E, insanlarla sohbet ediyorum. Enteresan bir şey yapmıyorum.
E peki sevgilin bunu görse kıskanmaz mı, kızmaz mı sana?
Evet, kıskanır, kızar muhtemelen ama gerçekten çok sıkılıyorum. <laughs> Hiçbir şekilde kötü bir amaçla kullanmıyorum yani.
Yo belli, belli. Kötü kötü biri değilsin belli de hani yani sevgilinle konuşsan sanki onunla vakit geçirsen daha tatlı olmaz mı?
Sadece sohbet ediyorum. Yani haklısın ama işte.
Yani hiç tanı Şimdi sevgilin peki azara girse ve hiç tanımadığı kadınlarla konuşsa sen kendini nasıl hissederdin?
Tabii ki de çok rahatsız olurum.
E, o zaman derhal bu harekete bir son ver.
O zaman <laughs> görüşürüz falan.
Yani hadi iyi geceler.
<laughs>